Şimdi benim asıl anlamadığım, sen bu işi neden şu an yapıyorsun da iki yıldır yapmadın?
Ve kendini toparlamasını bekledim Selim. Hayatını zorlaştırmak istemedim. Bilmediğin şeyler de var. Yani aslında doğru olan kazadan hemen sonra bunu yapmaktı ama işte işin içinde merhamet girince böyle oluyor.
Haklısın ama bu yaptığında ona iyilik etmedin. Yani sen bu işi uzattığında, ondan ayrılmadığında o sana daha çok bağlandı.
Tamam da mesele benim ondan ayrılmam değildi ki. Mesele benden sonra Leyla'nın nasıl ayakta kalacağıydı ben. Ve ben de onu düşünmek zorundaydım abi. Gel gör ki.
Peki şimdi ne değişti? Yani ayakta kalabilecek mi?
Ne yapayım, sonsuza kadar başında mı bekleyeyim?
Ya hayır öyle değil. Bu arada yanlış anlama, ben seni eleştirmiyorum. Sen burada yerden göğe kadar haklısın. Ama hani bir laf vardır. Zor günler geride kaldı, şimdi sıra daha zor günlerde diye. Hani dedim acaba bu yaptığın şey Leyla'yı sana karşı daha çok tetikler mi?
Bilmiyorum.
Alo. Tamam, sağ ol. Teslim edilmiş. Evdeki bir çalışana.
Yok ben bugün gitmedim şirkete, evden çalışıyorum. Evet evet baktım ama kalemler biraz abartılı geldi bana.
Leyla Hanım.
Canım ben seni sonra ararım. İşin olmazdı bizim gibilerle, öyle mi Firuze? Yalancının, masum ayağına yatan fırsatçının tekiymişsin. Sana üzülmekle hata etmişim.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun ya? Evimin önüne kadar gelmişsin zaten.
Saf rolü oynama bana. Her şey olabilirsin ama asla saf değilsin. Holding'e gelip post kesmelerinde şovunun bir parçasıydı değil mi? Kocamı etkilemek için yaptım. Bravo. Başardın. Etkiledin onu.
Ama sakın, sakın beni başka işlerle karıştırma Firuze. İstediğini aldığını zannediyorsan yanılıyorsun. Ben pes etmem.
Yeter artık, iyice saçmalıyorsun sen.
Bu uyarı değil Firuze. O kısmı çoktan geçtim. Bu bir savaş. Ve bu savaşı da sen başlattın.
Firuze ben konuştuğumuz yere çok yakınım. Ne yaptın, çıktın mı?
Ee, yok çıkmadım da Mehmet, ben şey diyecektim aslında.
Ee, şey, e, çıkma o zaman. Ee, ben geleyim seni alayım, hem boşuna da yorulmamış olursun. Bak konuşacak, yapacak o kadar çok şey var ki. Öyle şeyler planladım ki görünce şok olacaksın. Firuze? Alo? Orada mısın? Sen bir şey söylüyordun.
Yok, önemli bir şey değildi, tamam. Ee, ben çıkarım şimdi o zaman. Sen hiç gelme, trafik falan uğraşma boşuna. Varınca ararım seni.
Tamam. Sen nasıl istersen.